Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için ev yapımı uzayan karameli ile nefis Snickers kurabiye tarifim var. İnanın kafelerde veya pastanelerde bile bu lezzeti bulamazsınız. Mutlaka sizler de evinizde sevdikleriniz için bu tarifimi deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen tarifime başlayalım. Öncelikle oda sıcaklığında beklettiğimiz 150 gram tereyağımızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. 1 adet yumurta ekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 3 yemek kaşığı mısır nişastası ekleyelim. 1 çay bardağı pudra şekeri ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. Bu malzemelerimizi spatula yardımıyla önden bir karıştıralım. Sonrasında unumuzu eklemeye devam edelim. 3 su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. 1 tatlı kaşığı hamur kabartma tozu ekliyorum. 1 paket toz vanilya ekliyorum ve bu malzemelerimi elimle güzelce yoğuruyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir kurabiye hamuru hazırladım. Şimdi iki yağlı kağıdın arasına hamurumu seriyorum ve elimle önden şöyle bir açıyorum. Sonrasında üzerine yağlı kağıdımı örttükten sonra merdane yardımıyla yarım santim kalınlığında olacak şekilde hamurumu açıyorum. Hamurum hazır. Şimdi yağlı kağıdı kaldırıyorum ve yuvarlak şeklindeki kurabiye kalıbımla yuvarlak şekli veriyorum. Dilerseniz bu aşamada kurabiye kalıbınız yoksa eğer çay bardağının ağız kısmıyla da yuvarlak şeklini verebilirsiniz veya bir Türk kahvesi fincanının ağız kısmıyla da yapabilirsiniz. Bu aşamada yuvarlak şeklini, yani kurabiye hamurunuzu daha büyük yapmak isterseniz su bardağının ağız kısmından da faydalanarak daha büyük boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Ben küçük boyutlarda yapmak istedim. Bu malzeme ölçülerinden toplamda 60 adet Snickers kurabiye elde ettim. Fakat gördüğünüz gibi çok küçük boyutlarda. Daha büyük yaptığınız zaman daha az kurabiyeler elde edebilirsiniz. Kurabiye hamuruma yuvarlak şeklini verdikten sonra teker teker bu şekilde şekil verdiğim kurabiye hamurlarımı çıkarıyorum ve yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde diziyorum. Hamur kabartma tozu çok fazla içeriğinde olmadığı için yayılma çok olmayacaktır. O yüzden birazcık benim yaptığım gibi sıklıkta yapabilirsiniz. 2 tepsi çıkardım. Şimdi önceden ısıtılmış 160 derecelik fırın ayarımda kurabiyelerimi ağır ağır pişiriyorum. Hem altı hem üstü hafiften pembeleştiği zaman fırınınızdan alabilirsiniz. Ben fırınımda toplamda 15 dakika kadar tuttum. Fırınımda kurabiyelerim pişerken bir yandan karameli yapmaya başlayalım. Bu aşaması çok önemli. Karamelimizi yakmadan hazırlamamız gerekiyor. Öncelikle 1 su bardağı toz şekerini uygun bir tenceremin içerisine alıyorum.
Kaşık değdirmeden toz şekerimi tenceremi hafifçe ara ara sallayarak toz şekerimi eritiyorum. Toz şekerim eridiği zaman rengini değiştirecektir. Karamel rengini aldığı zaman 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve 1 paket 200 mililitrelik sıvı kremamı ekliyorum ve kaşık yardımıyla devamlı olarak karıştırıyorum. Toz şekerimizi eritirken mutlaka ocağın altı kısık ateşte olsun. Aynı şekilde tereyağını ve sıvı kremayı eklerken de ocağın altı kısık ateşte olarak devamlı karıştıralım ve bu şekilde karamel kıvamı aldıktan sonra ocağın altını kapatabiliriz. Ben toz şekeri çok kısık ateşte erittim. Daha sonrasında tereyağı ve sıvı kremayı ekledikten sonra 3-4 dakika kadar karıştırdım ve bu kıvamda oldu. Karameli ilk defa yapacak olanlar özellikle tencere veya kullanacağınız tavanın açık renkli olmasına özen göstersin. Çünkü koyu renkli tencerelerde veya tavalarda karamelin rengi çok belli olmuyor. Buna özen göstermenizi tavsiye ederim. Bir de karameli yaparken mutlaka ocağın başında olalım. Çünkü çok çabuk toz şekeri renk değiştirdiği için karameliniz yanabilir. Kontrollü bir şekilde hafiften karamelin rengini gördüğünüz anda tereyağını ve sıvı kremayı eklemenizi tavsiye ederim. Yakından da gördüğünüz gibi karamelin kıvamı çok güzel oldu. Hemen pişen kurabiyelerimin üzerine bir kaşık yardımıyla karamelimi sürüyorum. Daha sonra üzerine fıstıkları yerleştiriyorum. Dilerseniz karamelin içerisine fıstıkları dökerek karıştırdıktan sonra kurabiye hamurunuzun üzerine dökebilirsiniz. Benim yaptığım gibi teker teker de hazırlayabilirsiniz. Bana böylesi daha kolay ve görüntü olarak da daha şık geldiği için sıra sıra bu şekilde yaptım. Karameli sürdükten sonra tek tek fıstıklarımı üzerine yerleştirdim. Bu tarifimi dilerseniz kuru yemiş çeşitlerinden fındıkla veya Antep fıstığıyla da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ama Snickers kurabiyesi lezzetinde isteyenler mutlaka fıstıkla, yer fıstığıyla yapmasını tavsiye ederim. Karamelin üzerine gördüğünüz gibi fıstıkları yerleştiriyorum ve çok çabuk yapışıyor. Bu süre zarfında eğer karameliniz donarsa veya soğuduğu zaman donduğunu hissederseniz normalde çikolataları benmari usulü erittiğimiz gibi karameli de bir cezvenin içerisine su koyup üzerine kaseyi koyup hemen karamelinizi o şekilde de eritebilirsiniz. Yine tekrardan akışkan kıvamda olacaktır. Fıstıklarımı karamelin üzerine yerleştirdikten sonra son aşama olarak sütlü çikolata veya bitter çikolatanızı benmari usulü eritip üzerine sıkalım. Ben hem sütlü çikolata hem de bitter çikolata kullandım. Sütlü çikolata 60 gram, bitter çikolata 60 gram olmak üzere bir kasenin içerisine böldüm. Sonrasında cezvenin İçerisine koymuş olduğum suyun buharında çikolatalarımı erittim. Yani benmari usulü çikolatalarınızı eritip bir poşetin içerisine veya sıkma torbasının içerisine erittiğiniz çikolataları döktükten sonra iğne ucuyla delin ve bu şekilde incecik çizgiler oluşturun. Dilerseniz çapraz şeklinde de çizgiler oluşturabilirsiniz. Tamamen sizin göz zevkinize kalmış bir şey. Bu şekilde çikolatalarımı sıktıktan sonra buzdolabında bir yarım saat kadar soğuttum. Üzerindeki çizgiler dondu. Sonrasında sunum tabağıma dizdim. Dilerseniz bu şekilde çikolatalar ıslakken ve karamel daha sıcakken sunum edebilirsiniz ya da buzdolabında biraz dinlendirdikten sonra çikolatalar donduktan sonra da servis edebilirsiniz. Her iki türlü de çok güzel. Kurabiyelerim hazır. Yakından da gördüğünüz gibi çok lezzetli ve iştah açıcı kurabiyeler oldu. Tadını buradan anlatabilmem gerçekten çok zor ama denedikten sonra çok beğeneceğiniz bir kurabiye olacağına eminim. Gerçekten çok lezzetli, özellikle sütlü kahve ile çok yakışan bir kurabiye tarifidir. Sizler yakından iç dokusunu, kıvamını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Böylelikle sohbet etmiş oluruz. Yakından da gördüğünüz gibi iç dokusu, kıvamı çok lezzetli bir kurabiye. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Ben bu şekilde yakından iç dokusunu bir ısırık alarak göstermek istedim ama bazı takipçilerim bu şekilde tam kıvamını göremediğini yorum kısımlarında belirttiği için ben de sizler için bıçakla kesiyorum. Sizlerin istediği gibi iç dokusunu bu şekilde de görebilirsiniz. Kurabiye hamuru oldukça kıyır ve kıtır bir kurabiye hamurudur. Tart hamuru lezzetinde. Gördüğünüz gibi iç dokusu da bu şekilde. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.